Bizim buraya gelen yok gibi, evet.
Bir kişi var. Evet yok. Temiz tamam güzel.
Karşıya çok atladılar.
I need a weapon.
Yuvarlak yere aldılar. Yuvarlak
Evet.
Burada burada.
yere dikkat abi.
Marked a location.
Baygın.
Şu taraf dolu galiba Uğur abi.
Balkon baygın değil mi?
Marked a location.
Şura. Oraf ol- olabilir.
Balkon baygın abi.
Lan burada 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 burada. Allah belasını vermesin ya.
Ya ne alaka?
Gel Uğur abi buraya gel.
Abi şaka mısın?
Bitiremedi değil mi?
Korktum korktum.
Yo yo.
Gireyim şuradan bir tane kask alayım dedim ya.
<laughs> Biliyordum oranın dolu olduğunu. Ses aldım. <laughs> Bas abi sen kitine. Var mı sende kit? Tamam.
Var var.
Mustafa abiyle oynayacağım.
Yelek yok mu ya? Yelek yelek yelek.
Ne sıkıyorsunuz la?
Tamam, üç seviye yelek buldum. Abi ortada bayağı bir çatışıyorlar. Baygın var.
Kaykay sesi var ama bizden değil eminim buna.
Oynuyorum abi baygınına doğru.
Ben sağ taraftayım da.
Enemies ahead.
Kaykayla kim geldi? Bak tamam.
Ben geldim de. Şu baygına bakacağım, senin baygına.
Beyler adam iniyor.
Benim bakın tam kendini çekti.
Beyler adam iniyor.
Ya benim bakın ileri, ileri
Tamam, bura temiz.
Nerede?
coverlı.
Düştü.
Abi geldim.
Düştü düştü düştü.
Burası da var.
Marked a location.
Bunun içindeler. Onun içindeler. Bombam var.
Burada burada.
Bomba denemesi yapabilirim.
Önümüzde Raider.
Ya çocuğum ölüyorsun
Bam.
Oğlum sağımızdan da
ölüyorsun da.
Olmadı be ya.
ses geliyor.
I got supplies.
Patlayabilir. Patlamadı be.
Patlamadı kaçtı ya.
Yukarıda da var.
Help!
Allah! Pusmuş buraya.
Yapma.
Kaçıyor vallahi kaçıyor. Kanka sağ odada gel.
Niye kaçıyor? Ay yok kaçmıyor kaçmıyor. Mo Molly çekti.
Adam adam bir gram ses vermiyor.
Önümde önümde.
Eski.
Oğlum
Aynen o işte.
<laughs> Ya oğlum aşağı.
Molotof'un içinden atladım lan.
Ben de öyle yaptım.
Bir gram ses vermiyor ya. Çok vurdum hakemede de. Ben balkona attım ya. Yukarı dolu mu?
Kanka yukarı elli altı valla pompalıyorlar birini. Aa şu Karnuk diye biri var. Şu kat.
He.
Adam indi.
Allah balkona atlıyorum
Kanka
Yukarı yukarı yukarı
ya yine de.
bas bas bas.
indi.
Kanka gel.
Oo. Bayağı karışık.
Bas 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 gel gel gel.
Aldım birini balkondan.
Kanka burada bir yerde bir, bir adam var.
Tamam.
Allah!
Hop.
Molotof at, dikkat dikkat, molotof at.
Tamam. Altta altta şurada şurada.
Marked a location.
Oğlum bir- biri bize molotof atıyordu da.
Burayı açtılar mı burayı?
Bomba çektim ölecek şimdi.
Şuradan bakıyor ya.
Bomba çektim ölecek.
Aha burada burada. Gö- Bak tam burada tam burada işaret atıyor.
Watch out!
Bir daha bomba atacak.
La bomba atıyor.
Dikkat edin.
Bok, bok yedik kaç kaç.
Artık yok. Tamam yok yok. Öldüm öldüm öldürdüm öldürdüm
Hah, tamam.
Marked a
şurada.
Tamam, tut onu.
location.
Tut onu.
Baygın.
Tut onu. Adam atlıyor.
Adam aldınız onu. Tam aşağı atladı.
Aşağı atladım.
Bu pusucu pusucu pusucu.
Gördü biz burada olduğumuzu.
Bu Ahmet bu.
Evet evet.
Bu pusucu olan bu.
Of Uğur abi çok iyisin.
Vurdum biraz. Abi canım çok az, atlıyorum.
Yat lan aşağı.
Helalsin.
Ahmet değil ya bu.
Abi geldi. Uğur abi çatışıyor. Uğur abi gidelim.
Kanka on
Kanka kanka ben aldım burayı temiz.
Uğur, Uğur abi yargı da atıyor
Ben burayı aldım temiz temiz.
tamam.
Temiz mi abi?
ya şu anda.
Tamam.
on saniye var, üstü açıyorum.
Tamam aç sen. Orada sıkıntı yok abi. Ben de geliyorum atla sen. Bir doksanı çekeyim almayacak olsan. Bak çektim ki doksanı. M dört yok değil mi burada? Yok.
Kanka ben bir üç attım ama bu üçü nereye koydum lan ben? Alacağız şimdi.
Bir kişi kaldı. Onun bot olma ihtimali yüzde kaç?
Çok.
Hayır. Bıraktım.
Şeyi niye bıraktın P sana?
Yanlış da bıraktım ya. Sandığı açacaktım, benim oraya gitti yani.
Ha.
Aldık. Aldım geri.
<clears throat>
Bizde ne derler biliyor musun?
Ben uçuyorum.
Böyle P doksan alıp bırakınca mal, sahip, mal sahibini istiyor derler.
Ne derler? <laughs>
<laughs> O yüzden aldığın silahı yere düşürme.
Ne yanlışlıkla aldım zaten.
Hemen bir anda alırlardı.
Kanka bir şey diyeceğim.
<laughs>
Kanka buraya araba gelmiş.
Marked a location.
Pembiş araba var ya, pembiş Mustafa.
Nereye? Ha, tamam.
Tamam.
Hı hı. Pembiş.
Abi burada
Geliyor Uğur abi.
Burada. Evet. Nokta atışı adam dibimde.
adam mı var? Bot mu var?
Arabada galiba ya. O şey Ahmet galiba bu.
İ- İçeri girdi, içeri girdi.
Abi adam var burada. Yanımda adam var.
Nerede? Şimdi mi?
Aldım ben onu. Valla bot sandım.
Hadi.
Aldım.
Allah senin belanı vermesin. Nasıl kaçıyor lan adama bak ya.
Awesome.
Ahmet.
Kanka niye niye oynamadın benimle? Ben sen oynuyorsun diye geldim zaten.
Kanka çatıdaydım. Vallahi sıktım adama. Çatıdaydım ya ben aşağı atlayıp buraya gelince kadar
I'm recalling a teammate.
Yok sık, sıktın da ben.
M iki yüz kırk dokuzun açım açımda değildi kanka ya.
Thanks.
Kusura bakma vallahi.
Kaldırma abi.
Vurayım mı? Vurdum. Aa, adam var orada abi de.
Yo yo aldım ben, aldım aldım.
Korkmuş, tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok.
<coughs> Emre vallahi M iki yüz kırk dokuzun şeyine geldin kanka vallahi.
Nereye gidelim mi?
Benlik değil yani mesele, kusura bakma tekrar.
S- Sıkıntı yok.
Ben normalde oynadım, adama taradım da adam binanın bir o tarafından bir bu tarafına geçti.
<laughs>
M iki yüz kırk dokuz olunca ben aşağı atlayıp oraya gelinceye kadar zaten şey oynadı o. Beni vurmaya değil seni bitirmeye oynadı.
Sıkıntı yok. Yani. Evet.
Sen şey varsa bak elli para var bende.
Ben Mustafa abinin yanına gideceğim.
Kaskını yeleğini al. Ben fullüm.
Önemli değil ya. Şey, şeyden aldım. Kendi tabutumdan aldım. Sıkıntı yok.
Devam.
Abi mit, mit dolu bilginiz olsun.
Mid dolu, evet.
Beyler sağdan ses geliyor.
O. Mid çatı varsa bir beleş kill falan çekebilirim.
Emre duyuyorsun değil mi kanka?
Çok güzel olur. Aha.
Duyuyorum, oraya geldi.
Marked a location.
Kanka gerçek evet.
Baygını çalamadım ya.
Aha evde. Kırmızı evde.
Marked a
Nerede abi?
Gördüm.
location.
Saldım saldım. Bizimkilere gidiyorum.
Emre şuranın içeri kaçtı.
Marked a location.
Midi saldım ben Raider.
Enemies ahead.
Mid'de bir kişiye çok vurdum ya. Oynayacağım ben o mid'dekine.
Oğlum o bana ne vurdu lan? Gelecek şimdi. Çıkacak onlar.
Alan dışı bunlar ya.
Çıkacak onlar.
Enemies ahead.
Oh.
Marked a location.
Nerede abi? Var mı başka?
Kanka biri bu tarafta da.
Marked a location.
Kaçacak herhalde o ya.
Help!
Tamam, burayı yok ettim.
I got supplies.
Aa, tepe vurdu ya. Kendimi kaldıracağım.
Ne oldu, burası bitti ki acaba ya? Hiç göstermiyor.
Kanka bitmedi. Bu harabenin orada adam var bir tane. Yüzde yüz.
Mid temiz. Sadece bir mid'in tepesi var.
Ha kaçıyor kaçıyor. Suyun oradan kaçıyor.
Nerede, sağdan mı?
İki kişi gidiyorlar. Allah belanı vermesin. Kaçıyorlar kanka.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Abi yapıştırın hemen, yapıştır.
Abi nerede nerede?
Alper'e devam.
Suyu suda suda bak gidiyor gidiyor bir tanesi.
Sağdan. Oğlum.
Uçuyorum uçuyorum direkt uçuyorum.
Durmak zorunda şimdi dur.
Gördüm gördüm dur.
I got supplies.
Durdu mu? Durdu abi burada. Sıkacak sıkacak sıkacak.
Help!
Tamam bir tane daha adamı da köprünün orada var kanka. Köprünün arka tarafına atladı. Yani şey tarafı, lojistik tarafına doğru kaçtıydı.
Tamam abi sıkıntı yok.
Geliyorum ben sizin o tarafa doğru ya.
Gördüm gördüm gördüm. Bak şu ağaçta.
Enemies ahead.
Canı bir.
Tamam tamam abi.
Hangi ağaçta?
Kanka, K- Kaykay bekliyor şunda.
Enemies ahead.
Tamam. Kaykay gelmeden biz uçsak buna.
Bana
Nasıl olur?
Geldi.
Bak kaykayını aldı. Of çok yedi lan.
Abi şuna gideceğim ya.
Buna koyayım, ben gidiyorum buna. Aynen ben ben de gidiyorum.
Gidiyorum ya. Allah belasını versin, nasıl kaçıyor.
Abi gidelim ya. Bırakmayalım bunu.
Bir yerde kit dönüyor şu anda.
Salmayalım bunu. Alan ölmediyse tabii.
Önümde önümde hala önümde. Aa taşta taşta kaya, kaya da gelin. Gördüm adamı. Geçmiş olsun burada.
Enemies ahead. Marked a location.
şu, şu yeşiller dolu. Sprey attılar bana.
<laughs> Medusa.
Çok iyi.
Dönemedi kitini ya.
Medusa.
Adam vurmadan önce geçmiş olsun burada diyor.
Adamı adam nasıl bir belaya
Ya.
Abi.
bulaştım diyor.
Aha yapma.
Şuradan bana bak. Bana tarıyor. Sıkı şuna. Heh.
Abi önümde adam var.
Çekti lan. Çekti çekti. Vallahi çekti.
Baygın o.
Tamam baygın mı?
We are clean baygın.
Bir tane de başka bir yer. Ha bu V R Clean bu çekti beni ya.
Dur bakayım baygın yapabileceğim mi?
Ben seni şu karşıdaki adam çekecekti sandım.
Baş.
Yok o baydı kanka. Bu V R Clean de nereden çekti bilmiyorum. Mustafa baydı onu sonra da.
Hı hı, çok iyi.
Baygın birini daha. Uçuyorum buna.
Çok iyi. Geliyorum ben de.
Nerede? Oğlum neredesin?
Ha bir de burada. Ana.
Aa bu ne? A F K.
Adam kendini tutuyormuş. A F K değil. Bunu baydılar herhalde.
Ha.
Hı?
Help!
Ah.
Abi yapma.
Oğlum burada yat- yatıyor adam ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Nefret ettim.
Ulan, ulan sen.
Ben de diyorum burada sis var ama adam yok.
Aha.
Oğlum bomba ne
Kim attı bombayı?
Var var da adam var.
alaka oraya?
Adam var orada.
Burger yiyorum.
Mustafa'nın önünde bir adam var.
Kaykayla geldi. Ağaç dibi galiba.
Bak bak alışverişe gidiyor dört numara.
Nereye? İşaret var mı?
Bir dakika bir
dört numaranın
Oğlum arka var.
deneyeceğim de.
önünde, önündeki kayada.
Help!
Hayır.
Diğer kayada da var.
Çekemedi.
Oy vuracak beni, vuracak, bekle bekle. Tut kendini, tut kendini, sıkıntı yok, tut kendini.
Kendimi kaldırıyorum.
Mustafa
Tutuyorum tutuyorum.
Bomba attı
olmama sana mı geldi kanka?
Bomba attı.
oğlum, bombaya ölürüm ben. Bana gelmedi abi de.
Bana nasıl tam olarak oturtturabiliyor bu şeyi ya?
Bomba oynasana buna Mustafa.
Aldım bu arada onu.
Bomba. Kaya arkası.
Evet evet evet, evet çok iyi. Kayaya geçebilir.
Aynen öyle yapacağım abi, öyle yapacağım.
Allah.
Aa.
Sis attı lan sana.
Kaçtı.
Kaydı.
Kaçtı kaçtı. sekiz kilim vardı ya.
Tamam sıkıntı yok.
Çok iyiydi.
Kanka bak en solda bak.
Gördüm gördüm.
Gördün mü? Sola kaydı tamam.
Gördüm.
Çatı oynasana çatı.
Aynen öyle yapacağım.
Karşı çaç alabilirdin ya Mustafa abi.
Ama biri daha var işte ya. Şuradan gelir mi ki?
Abi çatı bence mantıksız biraz ya.
E, cephe burada kalırsa iyi de.
Çünkü tam yerlerini bilmiyoruz ki.
Boştu zaten alan dışı.
Aa biri gitti.
Aa vurdu tamam, son bir burada ya.
Aa çok iyi, tamam tamam.
Son bir burada.
Önüne gelecek o.
Şu an çatı mantıklı gibi ama.
Çatı mantıklı ya zaten.
Dur, nereden geçeceği önemli ya. Nereden? Aa solda. Ha, şimdi çatı mantıklı artık.
Iska.
Kafa kafaya oynuyorsunuz belli.
Tamam tepede durdu.
Tamam.
Mantıklı mantıklı.
Alanı sana verirse her türlü avantajlısın.
Bakalım.
Bomba yeme de kanka, dikkat et.
Hadi oğlum ver şu alanı. Çatıya ver. Tamam çok iyi de.
Oo
İkin, ikinizde de alan.
E, adam da alanda.
bende de onda da alan ya.
Adam ucunda alanda.
Oynasam mı direkt ya?
Ucunda alanda adam.
Bence bekle.
Bence dur bekle. Bekle bekle. Oyun sonu ne olacağını gör ya.
Gösterdi de yok adamın ya.
Bu alandan sonra son alan.
Ha.
Daldın.
P S değil body attım ya. yüzde kırk ancak gitmiştir canım.
Bomban var mı?
Canını basarken vurabilirdin aslında.
Bir bomba sallasan oraya.
Bak ne o? M yirmi dört mü atıyor?
E, Yok yok D S R.
Oy.
Oha!
Of.
H S attı lan.
D S R bayağı güçlü ya. Kim o adam
Bomba geldi.
Bomba atıyor
oluyor ucunda
Kanka bomba geliyor. Çekil şuradan.
da gelmez ya herhalde.
ayak ucunda.
Oy geliyor. <laughs> Çok korkunç.
Ha sis atıyor. Sis sis.
Sis atıyor abi bu ya. Rushlayacak mı acaba?
Kanka
Görmesin diye işte. Aş, aş,
Hayır seni
alan geliyor ya çak,
aşağı
korkutmak için.
çakacak alan seni kapatıyor ya.
inecek ya. O değil.
Ha o şey mi ya?
Hı hı.
Sis atıyor. Sis sis kanka. Onda şey yok.
O da siz. Aha gelecek. Gelecek o.
Seni görmeni istemiyor. Alanın orta şeyinde o. Ucunda. Kendini açığa göstermesi gerekiyor ya.
Gelmeyecek de.
Mecburen öyle yapacak. Ya sol aşağıdan oynayacak ya oradan oynayacak.
Sizin içini bir ufaktan tarasana Ufuk abi.
Aşağı baksana biraz da. Aşağı bakabilir misin?
Bence bence aşağıdan oynayacak. Aşağıdan K K ile gelir herhalde.
Hmm, adam alanda dediği sen de alanda desin.
Alana. Nereye alacağım ben şimdi alana?
Ağaç arkası alabilirsin. Bomba atabilir. Hmm.
Yok kaya alırsan tepeden görür. Ama o da
Aa şeyde
Ağaç arkası.
alan değil.
attı.
Kanka aşağı dü-
Aşağı mı atladı o?
Aşağı atladı.
düşer gibi oldu sanki ya.
Evet evet aşağı.
Düşmedi düşmedi.
Yok yok aşağı atlamadı.
Onda da M yirmi dört var.
Bekle bir.
Ne onda da emin vermiş.
Bir H S alsam
Bombam var mı Mustafa
Bence dibini
oynarım direkt de.
abi?
al şuradan. Onun dibine in şuraya.
Kanka ye, yet
Abi o dip çok sıkıntı ya.
O zaman soldaki bir kayaya bir yere gideceksin ya. Yedi o bombayı.
Hadi be.
Ah be, ucundan kaçtı be.
Kanka alan geldi.
Şimdi şurayı alsam tarayacak beni.
Önündeki ağacı alacaksın sen.
Öndeki ağacı alırsa bomba atabilir ama vur abi.
O niye altına indi salak? Ağaca gir kanka. Ağaca gir. Ağaca gir. Kanka.
Kolaydı.
Lan Tospik. Vur
İ- İkisinde de yetmiş beş
Ez.
Ee,
yüz
Helal lan.
Tosbek mermi attın.
ellilik mermili silahlar var.
Awesome.
<laughs> Me
<laughs>
Evet.
mermi değdiremedi.
Çok iyiydi ya. Çok heyecan yaptı ya.
O zaten niye senin
Hayır s- salak niye geldi o bir anlamadım ha.
Ben yaptım biraz.
o alakasız bir şey yaptı orada zaten de.
Çok tuhaf bir hareket yaptı.
yirmi toplamda otuz iki kilo var.
Evet, o hareketi bitirdi onu ya.
Evet.
Toplamda otuz iki kilo var.
Evet.